Saygıdeğer dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün önemli konulara değineceğim. Shiba ile ilgili hem haber kısmında bir olgu var hem de yakımlarla ilgili konuşmam gerekiyor sizlerle. Çünkü 1 Ekim'de oyun önümüze gelecek. Baş geliştirici tarafında ise ne dendi bize arkadaşlar? Bu oyun gelirlerinden %5'i yakılacak. Bu %5 olayı bana kıt geldi. Yani %5 yakım oranı az geliyor arkadaşlar. Dün Twitter'dan bir mesaj attım. Baş geliştiriciyi de etiketledim. %5'lik yakım oranı az bulduğumuzu Shiba Army ailesi olarak %25'e çıkarılsın dedim. Desteklersiniz, desteklemezsiniz. Size bırakıyorum ama ben Twitter'dan bu baskıyı sürekli yapacağım arkadaşlar. Çünkü bana göre tüm borsalar bile Launch için %1.2 oranında bir vergilendirerek yakım sağlıyorsa eğer, biz Shiba Army olarak da biz de bunu hak ediyoruz arkadaşlar. Bu yüzden bu konuyu sürekli dile getireceğim. Twitter'da da arama kısmına Doğu Tibet yazarsanız buradan desteklemiş olursunuz. Bu ayrı konu. Şimdi yakım olayında evet %5'in %25'e çıkarılmasını ben istiyorum arkadaşlar. Bu bağlamda gerçekten de desteklerinizi beklemekteyim. İkinci olgu, güzel haber. Neden sen reklam almıyorsun? Reklam alırsan Shiba yakımlarına gönder abi diyenler vardı. Şimdi dostlar biliyorsunuz ki piyasada o kadar garip şeyler dönüyor ki bu piyasada. Hani kimseye güven olmuyor. Herkesin önerdiği ya da bir borsanın ya da bir coin şirketinin önerdiği coin'i ben buradan sizlere önerirsem reklam kampanyası dahilinde bunun ne olduğu belli değilse ve güvenilir olmaz ise bu insanların günahını o almış olurum. Bu yüzden biliyorsunuz ki ben hiçbir şekilde reklam şimdiye kadar almadım. Fakat Gate.io benimle iletişime geçti. Seninle ilgili bir kampanya düzenleyeceğiz. Hem kullanıcılarında bundan faydalanır hem de sen faydalanırsın diye iletişime geçtiler. Şimdi ben de konuştum. Dedim ki eğer buradan gelecek bir gelir olursa ben bunu Shiba yakımlarına göndermek istiyorum dedim arkadaşlar. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ayrıca eğer buradan bir gelir gelirse ya Shiba yakımlarına gönderelim ya da takipçilerim arasında ihtiyacı olan varsa, çoluğunu çocuğunu okutan varsa ve sıkıntıda olan varsa, hastalığı vesaire bir durum olan varsa bu dostumuza bağışlamak isterim arkadaşlar. Seçim sizin. Bu yönde de yorumlarınızı bekliyorum. Hangisini yapmamı istersiniz? Shiba yakım mı yoksa ihtiyacı olan bir arkadaşımıza bağış mı? Bunu da yorumlardan tepkilerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Ayrıca Gate kampanyası dahilinde oluşturdukları gizemli kutular varmış. Eğer benim üzerimdeki kampanyadan üye olunursa bu gizemli kutulardan da 500 dolar değerinde gibi hediyeler çıkabiliyormuş arkadaşlar. Bunların detayını akşam konuşacağız zaten. Bu durumları sizlerle paylaşmak istedim. Lütfen yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Shiba ile ilgili haberi de sizle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki Son dönemde balinalar ara ara Shiba alıyordu. Yine bir yenisi eklendi. En büyük Ethereum balinalarından Galion 3 milyar dolar değerinde arkadaşlar. 3 milyon dolar değerinde, yani 300 milyar adetlik Shiba aldı. Şimdi ben bunun hani <clears throat> çok iyimser olmayacağım. Neden? Zaman zaman birçok balina Shiba coin alıyordu. Ayı piyasasında alırken çok fazla etki ettiğini de görmedik. Etki eder, etki etmez. Bunu göreceğiz ilerleyen zamanda. Piyasada FED haberlerini vesaire bunları paylaşmıştım zaten piyasa genel olgularında. Şu an için piyasada durağan bir haber piyasası var arkadaşlar. Yani yeni gelişmeler yok. Bir Shiba ile ilgili balina gelişmemiz vardı. Ve bu kampanyalarda sizlerle konuştum Shiba yakımları için. Yorumlarınızı gerçekten bekliyorum dostlar. Genel piyasada yorum yapacak olursam dolar endeksi 115 seviyesine kadar çıktı arkadaşlar. Bitcoin'in de burada bu dolar endeksinin bu seviyesine rağmen Bitcoin'in buralarda durması da gerçekten takdire şayan. Biliyorsunuz ki 115 seviyesindeki bir dolar endeksi altına kadar baskılıyor. Altını da gümüşü de tüm emtia ürünlerini baskılıyor. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Şunu da soran var. Dolar endeksi, yani küreselde dolar endeksi demek küreseldeki doların gücü arkadaşlar. Dolar güçleniyor. 115 seviyesine kadar geldi. Bu da bize şunu gösterecek ki dolar endeksi güçlendikçe, yani 115'e geldi. Dolar TL kurunda ise Türk liramıza karşı doların yükseleceğini de ifade ediyor ne yazık ki. Arkadaşlar son durum bunlar. Hepiniz seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.